Şöyle bir düşünün. Evrenin en ama en şiddetli anlarını, mesela iki devasa kara deliğin birbirine çarpıp birleştiği o anı bir bilgisayar ekranında canlandırabilseydik, neler öğrenirdik, değil mi? İşte sayısal görelilik dediğimiz şey bize tam olarak bu inanılmaz gücü veriyor. Gelin hep beraber Einstein'ın denklemlerini bile zorlayan bu inanılmaz alana dalalım.
Her şey aslında Einstein'ın bize hediye ettiği o muhteşem kozmik haritayla başlıyor. Yani genel görelilik teorisiyle. Bu teori adeta evrenin kullanım kılavuzu gibi. Gezegenlerin yörüngelerinden tutun da ışığın o devasa kütleler etrafında nasıl büküldüğüne kadar her şeyi anlatan temel denklemlerle dolu.
Ama işte bu haritanın bir sorunu var. Evrenin en diyelim ki en kaotik köşelerine geldiğimizde, mesela kendi etrafında fırıl fırıl dönen bir kara deliği anlamaya çalıştığımızda, harita birdenbire sanki antik çözülemez bir dilde yazılmış gibi oluyor. Yani şu ekranda gördüğünüz denklem gibi. Bunu kalemle kağıtla çözmek mi? İmkansız.
İşte karşılaştığımız temel problem tam olarak bu. Düşünsenize, elinizde bir hazine haritası var ama hazinenin olduğu yeri gösteren kısmı okuyamıyorsunuz. Einstein'ın denklemleri ne kadar şık, ne kadar zarif olursa olsun, iş iki kara deliğin dansı gibi dinamik ve karmaşık olaylara gelince maalesef yetersiz kalıyor. Elle çözmek mümkün değil.
Peki bu imkansız görünen duvarı nasıl aşacağız? Cevap aslında çok zekice bir fikirde gizli. Uzay zamanı dilimlemek. Bunu şöyle düşünün. Bir sinema filmini alıp onu oluşturan tek tek fotoğraf karelerini ayırmak gibi. İşte bu fikir o devasa çözülemez problemi bir anda bilgisayarların anlayabileceği bir şeye dönüştüren o büyük atılım oldu.
Bu yaklaşıma 3+1 formalizmi deniyor. Yani 4 boyutlu uzay zamanı alıp onu 3 boyutlu uzay dilimlerine ayırıyoruz ve zaman içinde bir dilimden diğerine nasıl geçtiğini hesaplıyoruz. Bilgisayar da tam olarak bunu yapıyor. Evrenin bir anını alıyor, bir sonraki anını hesaplıyor, sonra bir sonrakini. Tıpkı bir animasyon çizer gibi her yeni kareyi bir öncekinden yola çıkarak oluşturuyor. Ve sonuçta tüm o kozmik olay gözümüzün önünde canlanıyor.
Peki bilgisayarlar bunu nasıl bir döngüyle yapıyor? Aslında oldukça basit bir mantığı var. Birinci adım, başlangıç anını temsil eden ilk üç boyutlu dilimi, yani ilk fotoğraf karesini oluşturuyoruz. İkinci adım, bu karenin Einstein'ın kurallarına, yani fiziğe uyduğundan emin oluyoruz. Hata olmasın. Üçüncü adım, bu kareden yola çıkarak bir sonraki anı, yani bir sonraki fotoğraf karesini hesaplıyoruz. Ve dördüncü adım, başa dönüyoruz. Bu döngü sürekli tekrar ediyor ve o devasa çözülemez problem bir anda yönetilebilir, küçük adımlardan oluşan bir seriye dönüşüyor.
Harika bir plan gibi duruyor, değil mi? Ama tabii ki işler bu kadar kolay değil. Bu yolda ilerlerken simülasyonu bir anda yerle bir edebilecek dijital canavarlarla karşılaşabiliyorsunuz. Ve bu canavarları evcilleştirmeden güvenilir bir sonuca ulaşmak neredeyse imkansız.
Peki ne bu canavarlar? Birincisi, en korkutucusu fiziksel tekillikler. Yani bir kara deliğin tam merkezindeki o sonsuz yoğunluk noktası. Kod oraya ulaştığı an çöküyor. İkincisi, koordinat bozulmaları. Bu da simülasyonu yaptığımız sanal evrenin bir anda yamulup, esneyip kırılması gibi bir şey. Ve son olarak en sinsi olanlar sayısal kararsızlıklar. Bunlar makinenin içindeki küçük gremlinler gibi. Minicik bir yuvarlama hatasıyla başlayıp kartopu gibi büyüyerek bütün simülasyonu çökertiyorlar.
Bu canavarları evcilleştirmenin sırrı ölçüm seçimi dediğimiz bir teknikte saklı. Bunu şöyle hayal edin. Elinizde sanal bir kamera var ve bu kozmik olayı filme çekiyorsunuz. Ölçüm seçimi dediğimiz şey kamerayı nereye koyacağınız ve hangi lensi kullanacağınız aslında. Doğru bir seçim yaparsanız, yani minimal bozulma gibi bir ölçüm kullanırsanız net, kararlı, harika bir görüntü alırsınız. Ama yanlış bir seçim yaparsanız, işte o zaman simülasyonunuz dosdoğru tekilliğe çakılır ve ekran kararır. Oyun biter.
Ve tam bu noktada her şeyi değiştiren o devrim niteliğindeki fikir ortaya çıktı. Hareketli delik yöntemi. Bu gerçekten bir çığır açtı. Bu yöntem sayesinde simülasyon artık o korkutucu tekilliğe kafa atmak yerine onun etrafından akıllıca dolaşmayı öğrendi. Bu ne demek biliyor musunuz? İlk defa bir kara delik birleşmesini başından sonuna kadar çökmeden kararlı bir şekilde simüle edebilmek demek. Bu alan için gerçek bir dönüm noktasıydı.
Peki tüm bu zorlu mücadelenin, bu dijital canavarlarla boğuşmanın ödülü ne oldu? Ödülümüz şu. Artık evrende asla ama asla doğrudan göremeyeceğimiz olaylara en ön sıradan bilet almış gibi tanıklık edebiliyoruz.
İyi de bu kadar uğraştık, didindik, evren bize ne gösterdi? Bu simülasyonlar hangi kozmik sırları, hangi hazineleri ortaya çıkardı? İnanın bana, sonuçlar gerçekten de büyüleyici.
Bakın, simülasyonlar bize birleşmenin sonucunu inanılmaz bir netlikle söylüyor. Diyor ki, iki kara delik birleştiğinde ortaya çıkan yeni, daha büyük kara delik, baştaki iki kara deliğin toplam kütlesinin sadece %95'ini oluşturuyor. E peki o aradaki %5'lik kütle nereye gitti? Buhar mı oldu? Hayır. İşte o kayıp kütle evrenin dokusunu titreten devasa kütle çekim dalgaları şeklinde saf enerjiye dönüştü. Einstein'ın E eşit mc karesinin en vahşi hali.
Ama asıl sihir bu simülasyonlarla gerçek gözlemlerin bir araya geldiği noktada başlıyor. Şöyle ki sayısal görelilik, LIGO gibi devasa kütle çekim dalgası dedektörleri için bir nevi cevap anahtarı hazırlıyor.
Simülasyonlar diyor ki, bak LIGO, şu kütlede iki kara delik çarpışırsa tam olarak şöyle bir sinyal duyacaksın. Bir şablon oluşturuyor yani. Sonra LIGO evreni dinliyor ve o şablonlardan birine tıpatıp uyan bir sinyal yakaladığı anda tamamdır diyoruz. Şu kadar kütleli, şu hızda dönen iki cismin çarpışmasını yakaladık. Simülasyon olmadan o sinyal sadece anlamsız bir gürültü olurdu.
Ne kadar kesin sonuçlardan mı bahsediyoruz? Şu rakama bakın. 0.75. Bu rastgele bir sayı değil. Bu, çöken dev bir yıldızdan oluşan yeni bir kara deliğin simülasyonla hesaplanmış nihai dönüş hızı. Bu bir tahmin falan değil, fiziğin en temel denklemlerinden yola çıkarak devasa süper bilgisayarlarda hesaplanmış inanılmaz derecede net bir sonuç. Bu yöntemler olmasaydı bu rakamı bilmemizin imkanı yoktu.
Ama sakın bu maceranın sonuna geldiğimizi düşünmeyin. Hatta tam tersi, her şey daha yeni başlıyor. Elimizdeki bu inanılmaz güçlü araçları, yani sayısal göreliliği, şimdi çok daha gizemli, çok daha tuhaf kozmik hedeflere çeviriyoruz.
Peki sırada ne var? Oo, liste uzun. Mesela manyetik alanlarıyla birlikte çarpışan nötron yıldızları, dev süper kütleli yıldızların içlerine çöküşü, bir yıldızın bir kara delik tarafından spagetti gibi nasıl uzatılıp parçalandığı, hatta işi daha da ileri götürüp çıplak tekillikler gibi evrenin temel kurallarını zorlayan fikirleri ya da bozon yıldızları gibi tamamen teorik, egzotik cisimleri bile simüle etmeye çalışıyoruz. Ufukta keşfedilecek yepyeni dünyalar var.
Sonuç olarak geldiğimiz nokta gerçekten akıl almaz. Artık sadece gökyüzündeki yıldızları ya da galaksileri değil, evrenin dokusunun ta kendisini, yani uzay zamanı simüle edebiliyoruz. Bu, evrenin en temel sırlarını çözmek için elimize daha önce hiç sahip olmadığımız bir güç veriyor. Asıl soru şu, bu inanılmaz güçle sırada hangi kozmik gizemleri aydınlatacağız? Bilimin bu soluk kesen macerası emin olun daha yeni başlıyor.